Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Bugün sizlerle bugün ne yapıyoruz? Bugün e, basık bisiklet ile karda nasıl yanlanır adlı videomuzu çekiyoruz arkadaşlar şu anda.
Sizi seviyoruz. Hayatınız
E, şu şekilde karda yanlayabilirsiniz, buzda yanlayabilirsiniz, çakılda yanlayabilirsiniz, toprak alanda yanlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlattıklarımız ile her yerde yanlayabilirsiniz. Mesela e, bizim kaygan zemin drift videolarımızda da var. Videolarımız var, gidip kanalımızdan izleyebilirsiniz. O şekilde nasıl yanlanır arkadaşlar, onun videolarını çekiyoruz. O zaman hız kaybetmeden videomuza geçelim. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Köküş Gamer kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hızlıca videomuza geçiyoruz. Şu anda arkadaşlar öğreticimiz, öğretmenimiz burada. Öğretmen Bey.
Geliyor.
Öğretmen Bey şu anda Sülo, Sülo Bey'e bakın.
Buyurun Muhammet Ali Köküş. Siz Emirhan'ın velisi oluyordunuz değil mi?
Süleyman Bey'e, ay Süleyman Hanım diyecektim az kaldı. Ona drift yapmayı öğreteceksiniz.
Ee, siz e, Emirhan Silahsız'ın velisi oluyorsunuz değil mi?
Yo.
Kübra, kendine gel.
Ayağımızı mı kaydı?
Ensar yerleri buzlatmak amacıyla buz yapıyor. Şu anda bakın Sülo var burada.
Aynen. Dediğimiz gibi sözümüzü tuttuk. Ensar üretecek iyi şey Emirhan.
Bakın ilk yanlaması şu şekilde, daha taktikleri bilmiyor. Daha yanlamaya uğraşıyor burada.
Daha çok acemi. Aynen.
Ensar.
Lastiği sarmayı daha bir önceki videoda öğrettim.
Ensar. Pedal driftin e, pedal driftin püf noktalar nelerdir?
Aynen. Anlatır mısın bunu bize?
Arkadaşlar pedal drifti her, her yiğit yapamaz yani, buradan söyleyeyim. Arkadaşlar pedal pedal, pedal drift için
Abo.
Pedal drift diyoruz ya, şey.
bak,
Neden?
Karda drift.
arkadaşlar karda drift zaten hiç, hiç kimse demeyeyim de yani nadir çıkabilir.
Tarla biri.
Niye biliyor musunuz? Bak bak şimdi şu yoldan bebeği çevireyim, burada yanlayamaz.
Neden?
Ben bebeği bir önceki yaz işte bir, bir önceki kış yanlamayı zaten yavaş yavaş öğrettim, o yüzden öyle.
Tamam, o zaman şimdi ilk aşamada ne yapacağız arkadaşlar? Onun da hızlıca videosuna geçelim.
Aynen.
Ensar bisiklet üzerinde şu an uygulamalı olarak göstereceğiz.
Arkadaşlar
Ee, öğre, e, öğrencimiz de burada arkadaşlar. Öğrencimize de arkadaşlar e, inşallah İnşallah bu arkadaşımızın da te tecrübesi var biraz.
bir önceki kıştan bir önceki kıştan eğitimini verdik.
Biraz yapabiliyor arkadaşlar ama şu şekilde spin atıyor gördüğünüz gibi.
Ha, dün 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 şey yaptıydım. Dün e, bir önceki kış yavaştan öğrettim.
Evet. Evet, şöyle uçabiliyor bazen.
Bak böyle yapabiliyor.
İşte bu uçmalar olmayacak.
Ama ama bisikleti böyle düştüğümde bırakacağım.
Aynen bu uçmalar olmayacak.
Evet.
Tutmayacağım.
İşte şimdi püf noktalara geçiyoruz arkadaşlar.
Neyle başlayalım?
İlk önce neyle başlıyoruz? En ilk önce pedal drift e, e, pedal drift diyorum.
Direkt dönüyorum.
Drift'in drift'in ana temeli nedir Ensar Bey?
Aynen.
Driftin ana temeli zaten drift deyince insanın aklına dur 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 şey drifti yani oğlum ben dediğim şey şu bak.
Ana temeli pedalda pedalda başlıyor arkadaşlar ve lastikte başlıyor.
Bak driftin temeli böyle ilk zaten drift deyince insanın aklına şöyle dönmek geliyor.
Açı vermek. Evet.
He.
Bak o değil. Bak ya bak şu an bak şöyle bir yavaştan uygulama olarak göstereceğim size.
Dönme.
Zincirimiz altmış.
Göster. He.
Arkadaşlar e, sizin için şu şekilde dişsiz dişsiz lastik olursa biz şöyle
Öğrenci hep okuyor bunları. Aylık beş yüz T L getirecek.
Abo.
kabak bir lastiğin yanaklarını tamamen kestik arkadaşlar.
Ama ön lastiğiniz kesin şey olması lazım.
Ama ön lastiğinizin dişli olması gerekiyor. Yoksa
Ama bizimki biraz dişsiz oldu.
yoksa gidebilirsiniz. Bu dişsiz arkadaşlar. Bu dişleri eridi yazın geze geze.
Fazla dişli değil. Yani.
O zaman arkadaşlar Ensar gösterecek şu anda.
Aynen.
İlk ana temelimiz arkadaşlar e, pedalı pedalı hızlıca çevirip e, açıyı
Ben, ben söyle ben hangisini hangisi? Aynen.
Direksiyonu ayarı verip.
verebilmek arkadaşlar.
Aynen bak pedal hızlıca çevirmenin şöyle.
Pedalı hızlıca çevirmenin,
Arkadaşlar yerlerinizin ama biraz buz olması lazım.
evet, yerlerin biraz kaygan olması gerekiyor.
Ama yoksa sadece kar olursa hafiften yanıyor.
Tabi.
Ha, ilk önce bak öne eğilmezseniz yanlayamazsınız zaten.
Öne ilk ilk başta öne eğilmeniz lazım.
Bak karnınızı fazla bastırmamak suretiyle şöyle hafiften dayıyorsunuz şöyle.
Dayıyoruz.
otuz bir aşkı varmış adamın.
Ne güzel örnek veriyor.
Şöyle dayınınca, dayayınca böyle fener aç.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Bak şöyle hatta şöyle böyle
He, ne yapıyoruz?
Öne yaslanmanız gerekiyor arkadaşlar.
yaslanınca böyle
Yükü öne vermeniz ve arka lastiği serbest bırakmanız lazım.
ve şu an sadece lastiği sardırdım.
He.
Şu an sadece lastiği sardırdı. Ensar pedal pedal şey hızlı pedal çevir bakayım.
Şöyle
Hiç yanlamadan. Evet arkadaşlar, işte hızlı pedal çevirerek öncelikle dengeyi falan kurmanız gerekiyor.
Oy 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 oy.
İşte dengenizi falan işte toparlarsınız. Bir, bir gecede öğrenebilirsiniz arkadaşlar bunu.
arkadaşlar yanlarken yanlarken bak şu an nasıl millet nasıl düşüyor göstereyim mi?
Aynen.
Göster.
Düşme kendine. Düşmeden örnek ver peki verebilir.
Pedalı ilk ilk pedalı çeviremiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde düşebiliyorlar.
Böyle.
İlk pedalı
Aa.
Bak ön, ön lastik şöyle. Bak ön lastik böyle oluyor.
ayarsız çeviriyorlar. En lastik bu şekilde oluyor. Ensar'cığım o zaman hızlıca e, açı verme şekline gelelim. Hadi sen ilk önce oradan, evet, şöyle kapatıyor arkadaşlar soğuk olduğundan dolayı.
Gelirken ağzım dolduğu için şöyle. Arkadaşlar böyle de şapkalarınızı takmayı unutmayın.
Vay.
Evet, bunu da yaparken arkadaşlar koruma ekipmanları olursa sizin için daha iyi olur.
<laughs> Eldivenler vardı şurası kayıyor diye takmamışlar.
Evet, orası kayıyor diye şey işte arkadaşlar e, ekipmanlarla başlarsanız sizin için daha iyi olur. Tabii biz arkadaşlar düşe kalka öğrenmeyi daha çok sevdiğimiz için düşe kalka düşe kalka öğrenmeye devam ediyoruz.
Aynen. Aynen.
Ben ne yapacağım şimdi?
Arkadaşlar öğrenmek istiyorsanız Ensar hocamızın yanına, yanına gelin.
Oo, duman nasıl çıkıyor lan? Şimdi Sülo'ya öğreteceğiz zaten arkadaşlar.
Bu öğrenecek bugün arkadaşlar.
Şu an normal gel böyle yanlayarak geçiyorsun ya. Onu yap.
Çek çek çek.
Şöyle, şu an arkadaşlar kolaylıklardan başlıyoruz bak. Spin atarak yanlamada şöyle yapalım.
Of.
Evet, şu şekilde yanlayabilirsiniz.
Şu an spin atmadı ama şurada buz vardı.
Şu an buz vardı, o yüzden oraya takıldı. Ee, arkadaşlar gücünüzü toplayarak bisikletin şu şekilde arkasını ayaklarınızda dengelemeyip dengeleyip arkasını fırlatmanız gerekiyor. Bak gördün mü? Arkayı fırlatmanız lazım.
Böyle spin at.
Aga be.
Bir de şöyle spinlerinizde yanlayarak göstereyim.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde yapacak.
Aynen.
Onu da siz görüyorsunuz. Her şeyi yavaş yavaş alıştıra alıştıra gösteriyoruz. Muhsin amca
Yap beni sen yap yap yap. Of of.
şu anda açı vererek hızlı bir şekilde dengeyi kurarak gitti.
Şimdi neredeyse daha sıfır çekiliyor.
Harbi ha.
Vallahi.
Ensar yavaş.
Arkadaşlar bu yanlamanın üçüncü aşaması.
Arefa'nın hastasın. Daha ikinci aşaması sanmış.
Benim mi Muhammet abi?
Şu an bu üçüncü aşaması bir de
Şimdi sıfır çizecek direkt.
Dur abi şu an başlamam.
Şu an başlayamadım. Ağacın öbür tarafından başlaman lazım, dönmez.
Bu arada benim yaptıklarımı izledin değil mi sen? Hı. Bir kere denesin.
Şimdi yok, sen sıfırı da göster, ondan sonra tamamen dene, deneyerek göstereceğiz, anladın mı?
Aynen.
Sıfırı da göster Ensar'cığım. Sıfırın da püf noktaları dengeyi sağlamak arkadaşlar.
Dur dur şu tarafa.
Ee, yeni başlayacak arkadaşlarımıza, drift'i yeniden öğrenecek arkadaşlarımıza ortalığın içinden geçeceksiniz bu şekilde.
Aynen.
Tabii ki arkadaşlar bisikletinizin bu şekilde olması sizin için daha önemli. Arkasının uzun olması, spin atmak açısından, arkayı toplamak açısından ve ee, hoş görüntü açısından güzel olur. Şu an bizim bisikletimiz uzun şase, gördüğünüz gibi. Tek turu bağladı, ikinci turu bağlayabilir misin? İkiyi de, ikiyi de bağlar.
Bağlan da şu an biz bir olarak şey yaptık.
Aynen.
Tek tur attı şu anda. İkiyi de bağlar arkadaşlar istese. Çok rahat bağlardı.
İki de var aynen.
Şimdi o zaman Emirhan'a gösterme aşamasına geçelim arkadaşlar.
Hadi Emirhan geçiyoruz Emirhan.
Bir kere.
Emirhan ilk önce lastiği sarmaya başla.
Ensar hocamız burada.
Tamam mı? Hızlı hızlı, hızlı hızlı.
Tamam Ensar hocam.
Tamam mı bak. Heh. Heh, heh, heh. Çok iyi yapıyor. Tamam.
Tamam şu an zikzak biraz çevirmeye başladım.
Dur.
Aynen.
Ensar öne gitme, öne gitme. Gel. Bak öne yapış.
He.
Olmadı, olmadı, olmadı. Olacak ama olacak. Emirhan. Geliyorsun ya. Bak bisikletin var ya, bak şu ayağınla şöyle ittireceksin, tamam mı arkayı? İttir hemen arkayı bak. Yap. Bak ittir arkayı. Aha.
Abi çok geliyor ya.
Kanka şey mi?
Ön teker çok kayıyor.
Tamam işte dengeyi kurmak lazım.
İşte bu arkadaşlar direksiyonu direksiyonu böyle çevirdiğiniz için.
Bir yerin acıdı mı?
Yok abi.
Yok arkadaşlar zaten kar kardeşime de ayağınızın şey olmadığı sürece ya ayağınız kırılır ama bir yeriniz zedelenmez yani.
Arkadaşlar karda düşerseniz bir yerinizi çizme
Şeyimiz yok. Ya morarır, ya kırılır, ya çatlar.
<laughs> ama kesilmez ha.
Bunları bunları göze alarak geliyorsanız ona göre gelin.
Aynen.
Ya iyi ki kesmeyeceğiz dedik.
Köküş Garage, Merkez Mahallesi, Alparslanlı.
Sus da.
Abi.
Ön lastiği dikkatli kur.
İyi ki kesmeyeceğiz dedik ya.
Bağla bağla bağla. Heh.
Bağlayabilirdi, güzel oldu.
Yapamadı.
O, olsun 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 olsun.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Teyzelere dikkat et.
Öğretmek.
bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Öğreteceğiz arkadaşımıza.
Aynen.
Oldu, ol, olacak gibi, olacak gibi, olacak gibi.
Şu an zaten arkadaşlar sarmayı yapıyoruz biz.
Şu an sarmayı öre, örmeyi aslında ana temel sardırmak zaten.
Evet.
Sardırdıktan sonra açı açı zaten kendi kendine geliyor zaten, değil mi?
Sardırdıktan sonra açı yok hem ama dengede durmayı biraz çalışmak lazım.
İşte de, dengede durmayı biraz çalışmak lazım. Onu da bisikletin üzerinde e, deneye deneye öğreneceksiniz arkadaşlar. İşte biraz biraz şu şekilde açılar vere vere.
Tamam.
Bakın şu şekilde açılar vere vere aslında ikinciyi de bağlayabilir.
Tamam.
Bağladı.
Dur dur.
Bağladı ikiyi, gördün mü?
Bağladı bağladı ama pedal çevirmede orada spin atma oluyor.
Evet. İşte pedal çevirmesi lazım.
Ha.
Pedal çevirmeden yapınca spin sayılıyor arkadaşlar. Şu anda çok güzel sardırıyor arkadaşımız.
Heh, tamam. Çok güzel sardırdı.
Çok muazzam yapıyor.
Tam böyle sardırırken biraz yani Ee, aynen şöyle dengede durmayı.
Gel. Sardırırken açı vermesi lazım biraz. Şöyle arkadaşlar zaten arka lastik kayacağı için
Direksiyonu, direksiyonu fazla çevirme, çevirmeyin arkadaşlar çünkü abi fener aç gözükmüyor.
çevirmeden arkadaşlar direksiyonu fazla.
He. Ön direksiyonu fazla çevirme.
Heh. Ön tarafa da fazla yatma öyle yaparken.
Yavaşla. He. Ya, yatsın ama tam kayarken biraz kendini arkaya doğru çeksin şöyle.
Bak. Aynen. Eğer düşeceğini anla düşeceğini anladın ya, kendini geriye çek.
Yoksa yoksa direkt kayıyor. Ağır, ağırlığı verince af yamusun direkt kayıyor.
Deminki gibi yap, deminki gibi yap.
Yanla.
Aynen daha deminki gibi.
Heh.
Heh. Tamam.
Tamam
Of of.
Tamam.
tamam tamam olacak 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 güzel.
Tamam tamam. Şu an açıyı biraz verdim.
Aynen.
Şu an açıyı öğreniyor arkadaşlar biraz biraz.
on dört kilometre kaç dakika oldu ya?
Şimdi sıfır çizmeyi mi öğretsek? Yok.
Şimdi
Şunu açı vere vere gel.
Devam ediyoruz.
Emirhan.
şimdi Emirhan çift açı yapsana, bir oradan öbürünü bağla.
Kaç dakika oldu bak. Aynen.
Ensar sen orada ışık ışık vurunca yansıyor.
Zikzak yapalım.
Aynen.
Vur burada, vur vur.
Vur vur vur. Zincir at.
Aha zincir attı.
Hayır zincir atma. Attım.
Zincir attı attı.
Attım tamam.
Nazar nazar tam
Arkadaşlar böyle fazla kapanınca bizim bisiklet uzatmalı ya arkadaşlar. Uzatmalı bisikletle biraz böyle olabiliyor.
zincir atabiliyor arkadaşlar. Bayağıdır atmıyor da işte atıyor yani nedense.
Arkadaşlar öğrenmek istiyorsanız direkt insanın yanına gelin.
İşte videolarımızı videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bildiğin öğretmen gibi. Arkadaşlar öğretmen gibi. Kılcılık detayı bile öğretiyor.
Al.
Evet.
Şu an açıyı tekrar ver.
Ben normalde bu bisikleti bile süremiyorum.
Hadi. Geçemedin. Geçemedin hadi. Hadi kaldın hadi açı vermedin hadi.
Hadi. Dur aman diyeyim.
Hadi.
Emirhan şimdi sana sıfır çizdireceğiz lan.
Tamam. Oy tamam tamam tamam.
Oy, açıyı veriyor lan.
Oy, harbi.
Biraz biraz yapmaya çalışıyor.
Harbi yapıyor bu arada.
Yap, yapmaya çalışıyor şu an.
Harbi yapıyor bu arada. Sana bir şey söyleyeyim mi ben?
Biraz da olsa yapıyor.
Buna var ya bir tane bak, buna bir tane bisiklete alıştıracağız bunu.
Öğreniyor şu an abi. Öğreniyor. Yapıyor demeyelim hatta.
Aynen öyle.
Hey, yapıyor derken Ensar gibi olması lazım.
Gitme, çekil o taraftan işte.
Aynen öğreniyor.
Aynen.
Doğru. Diyelim.
Bağla.
Tamam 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 bu kadar yeter.
Oy.
Heh.
Bağla oradan bir pedal daha çevirse çok güzel olurdu.
O kadar şey demeye gerek yok.
Tamam. Düşecekti, kurtardı.
Ha, ön lastik kay. Orası full buz.
Evet evet orası buz.
Şu an
Ş- Emirhan şimdi sıfır öğren. Tamam, bunu bunu öğrendin sayılır Emirhan.
sıfır. Buradan gel.
Say aynen hadi.
Hayır o tarafa doğru gitme. Şimdi burada başlayacağız. Başla.
Başla.
Ha, bir de adam mı?
Ön lastik kayıyor.
Abi bak, sıfır çizmek işte bu, bu kadar tehlikeli olabilir.
Ön lastik zor. E, sıfır çizmek biraz
Ve
Ensar bu
tehlikeli.
şimdi ben biraz biraz aklımda durmamış olabilir.
sürüşte bayağı da var.
Ensar şimdi bize
Oy yine yağıyor.
Bak şurası. Muhammet abi şuraya gel. Şurası full buz. Kar yok bunun üstünde.
burası arkadaşlar, evet tamamen buz arkadaşlar burası.
Şuraya bak.
Bakın.
Ayağını şey yap şöyle.
Bakın. Tamamen buz burası, gerçekten parlıyor.
Abi şuna bak. Bak.
Şuna bak gel.
Abi çık bak oradan.
Emirhan ayakkabısı kayıyor ya.
Çek çek.
Abi şuna bak.
Burası tamamen buz. Buzun üzerinde gösteriyor size deneylerimizi.
En güzel beyaz.
Süt beyaz.
Kar çok pis yağmaya başladı yine.
Ensar şu an tekrardan ee, gösterimli olarak göster... Aa, şey olarak gösteriyor.
Bak şu an Emirhan'ın açısından yapıyorum abi. Tam sıfır çizmeyeceğim. Emirhan ikinci aşaması şurada.
Tamam, bunu yapsa yeter.
Tamam.
Tamam, bunu yapsa yeter.
Bunu yap. Zaten onu yapmak için sana özgüven gelir.
Tamam, onu yap. Arkadaşlar siz de böyle yarım yarım
Biraz daha ilerlettir, ilerlettirmeye çalış yani. Tamam.
öyle
Direksiyonu biraz açısını hafiften ver.
Aa.
böyle doksan doksan birleştireceksiniz arkadaşlar. Şu an doksan derecelik yanladı.
Aynen.
İşte doksanı yüz seksen yapacaksınız. yüz sekseni ondan sonra efendim söyleyeyim iki yüz yirmi, iki yüz yirmi işte arkadaşlar bağlamaya çalışacaksınız. Çok hızlı geldin, çok hızlı geldin. Olmaz, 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 hızlı geldin, olmaz.
Aa.
Dedim ben sana, hızlı geldin.
Bak kayayım.
Arkadaşlar videomuzun part ikisini biraz sonra atacağız arkadaşlar. Bu videonun part ikisini atacağız.
Aynen.
Ya da part ikisiz arkadaşlar devam edelim. Bu video part ikisiz olsun sizinler için.
Ha, full öğrenci. Full hepsi.
Full full baştan sona öğreteceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü baştan sona serilerimiz tutuyor. Bu videoda baştan sona size göstermek amaçlı yapıyoruz. Yavaş gel, yavaş gel.
Abi gol ikide.
Bas.
Abi. Tamam.
Tamam, tamam,
Oğlum.
Abi.
tamam. Bu kadar.
Vay abi. Muhammet abi.
Bu kadar Emirhan.
Şş, Gol ikiye de tam öğrenmiş olarak üç beş gün sonra.
Yok, tamamen kesintisiz.
Ha.
Yok abi tam öğrenmiş dedim benim gibi yanlayana.
He, tamam, tamam.
Tam o zaman da bir, bir video daha çekeriz.
Ant antrenman almış halinde Emirhan'ın atacağız arkadaşlar.
Aynen aynen.
Emirhan'a hatta buradan aşağıdan güzel bir bisiklet verip Emirhan'ı da
Aynen.
Aynen.
yanımızda yanlamaya öğreteceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Devam ediyoruz.
Pedal drift'i de bir önceki yok videosunu çekmemiştik pedal drift'i.
Tamam. Oğlum öğreniyor lan bebe.
Tamam.
Emirhan bak
Tamam spin, spin
Harbi la.
çok spin attırıyorsun.
atmaya başladım. Abi orası buz olduğu için ben de spin atıyorum oraya.
Oradan bak biraz daha yavaş. Dur. Oradan biraz daha yavaş gel. Tamam mı?
Biraz daha yavaş
Aynen.
Döneceğin zaman döneceğin zaman pedalı hiç kesme, tamam mı bak.
pedalı hiç kesme. Açını verme. Bak. Bak bir bak.
Eğer bisiklet daha çok spin atarsa daha çok pedal çevirmeye başla, tamam mı?
Bak bak bak. Şöyle.
Toparlarsın öyle.
Abi çok şurası acayip buz.
Evet evet orası çok bayağı buz oldu. Siz orada tamamen yanlıyorsunuz ya.
Bak Emirhan. Bak şu an orası full buz ya.
<laughs>
Bak şöyle yap.
Sana sen video part ikiye geçebilirsin sen öbür video.
Vallahi de.
Ya da sen de tek video çek ya.
Şöyle yapacağız. Bak burada spin atıyor görüyor musun?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Buradan kesmeyeceksin şöyle.
Ha bak böyle bu şekilde kesmeyeceksin bak, tamam mı bak.
Spin attıkça oturacağım pedala.
Bak. Aynen.
Evet evet evet.
Spin attıkça direksiyonu hani böyle gidiyorsun ya bak.
Spin.
Bak direksiyonu böyle böyle çevirip gidiyorsun ya.
Biz on dört tane edeceğiz arkadaşlar.
Böyle çevirip gidiyorsun. Öyle çevirirken düşmemek için biraz da şöyle
Anladın mı?
Ne diyorsun Muhammed?
açıyor. Diyorum abi.
Emirhan yavaş gel tamam mı biraz bak ben sana söyleyeceğim hızını.
Heh, biraz daha yavaş. Oğlum hızlı hızlı başlama bir.
Yavaş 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 yavaş. Gir gir viraja. Aman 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 buz buz buz.
Bak bak fazla hızlı geldin Emirhan.
Tamam buz.
Bak buzundan değil.
Direkt ön, direkt ön teker kayıyor.
Bak bak şöyle bak.
Emirhan şurada dene. Şurada dene bak.
Bak dur dur.
Orası buz oldu hep.
Burada mı? Dur abi dur abi buzla alakası yok.
Nasıl yok?
Emirhan. Bak oraya hangi hızla gireceğim biliyor musun?
Nasıl ya?
Hatta direksiyonu kurmayı da göstereyim sana. Bak bak anca bu kadar bak. Tam bildiğimiz duracakmış gibi yapacaksın öyle oturacağım.
Sonra spin atınca Pedala devam bas.
Bak. Bak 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 direksiyonda böyle açılı vereceğim.
Aynen öyle bak. Aynen.
Gördün mü? Götü verir bak.
Tamam Emirhan, şimdi Emirhan şimdi son son driftini at.
Götü verir çevir, götü verir çevir.
Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Emirhan da iki üç gün sonraki halinde size gösteririz.
Aynen.
Arkadaşlar bu şekilde size püf noktalarından öğrenerek bakın size e, öğrencili bir şekilde, öğrencili öğretmenli bir şekilde
Ense tutanı Ahmet hocam.
Evet.
bu şekilde kurgulayarak arkadaşlar güzel bir video çıkartmayı e, istedik.
Ya bu işin içinde arkadaşlar bir helal olsun ya. Olay gerçekten değil.
E, arkadaşlar kanalımızın büyümesi için, bizlere destek vermek için arkadaşlar
Hey biraz daha yavaş gel ya. Heh tamam.
Var mı?
Başla, başla.
gir.
Tamam.
Kes kesme kesme kesme, devam et devam et devam et devam et.
Oy abi.
Sayılır sayılır, olsun olsun olsun.
Tamam oldu. He, biraz
Ha.
Bu şekilde bu şekilde
kesti ama o da
O da
yapmaya
artık devam.
olacak daha yeni öğreniyor diyelim.
devam edecek.
Aynen ya.
Sizler için arkadaşlar bu şekilde videolar kurguladık.
Oğlum bir günde iki saat üç saat öğrendi ya. Ama bir önceki seneden de biraz tecrübesi
Ya o
Evet.
vardı.
usta iyi olunca öyle oluyor.
Bu arkadaşın biraz tecrübesi vardı ama siz de zamanla öğreneceksiniz arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar Emirhan son bir kez gir viraja.
Aynen.
Bak dikkat et düşme. Tam bu hızla git.
Gir.
Başla. Tamam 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 tamam. Tamam gayet güzel.
Tamam, onu ora, ora buz olduğu için yapamıyor.
Aynen.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Başla.
Ee, bu şu anda ilk aşama öğretimi arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ee, isterseniz arkadaşlar e, part iki, part üç, part dört özel özel sizlere böyle yavaş yavaş anlatımlı videolar da çekebiliriz.
Sizleri seviyoruz. Arkadaşlar bu size biraz sonra gelecek video. Bay bay.
Mesela lastik sarımı için özel bir video, sıfır çizmek için özel bir video, zikzak çizmek için özel bir video. İsterseniz de onları çekebiliriz. Şu an biz ana temellerini öğrettik arkadaşlar sizlere. Ee, kanalımıza abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Köküş Gamer kanalımız var. Orada oyun videolarımız, canlı yayınlarımız var arkadaşlar. Canlı yayınlarımızı her akşam canlı yayın açıyoruz orada. Müsait olabildiğimiz kadar. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Samet abi duyuru yapalım mı?
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Niye?
Allah'a emanet olun.
Video istiyorsan sonuna